Merhaba, bugün kedilerin inanılmaz bir yeteneğinden bahsedeceğiz. Dört ayak üzerine düşme refleksi. Peki kediler her zaman güvenle mi yere iner? Yoksa sandığımız kadar mucizevi değiller mi? Hadi işin aslını konuşalım. Kedilerin dört ayak üzerine düşme yeteneği. Kediler havada vücutlarını inanılmaz bir hızla düzeltebilirler. Bu yeteneğin arkasında doğrultma refleksi denilen bir mekanizma vardır. Burada önemli bir nokta var ki o da bu refleks doğuştan gelmez. 3-4 haftalıkken gelişmeye başlar, 7 haftalıkken tamamen oturur. Yani minik yavru kediler yetişkinler kadar iyi düşemezler. Yüksekten düşmeleri daha risklidir. Peki bu refleks nasıl gelişti? Kedilerin vahşi ataları sıkça ağaçlara tırmanır, dallardan avlarının üzerine atlar ve yüksek yerlerde yemek yerdi. Bu yaşam tarzı onların yüksekten düşme ihtimalini artırdığı için zamanla düşüş sırasında vücutlarını dengeleme refleksini geliştirdiler. Doğrultma refleksinin çalışma mekanizması ise şu şekildedir. Düşüş başladığında iç kulaktaki denge sistemi kedinin hangi pozisyonda olduğunu belirler. Beyin kaslara sinyal gönderir, baş ve omurga dönmeye başlar. Esnek vücutları ve güçlü bacakları sayesinde şoku azaltmaya çalışırlar. Her ne kadar kediler mükemmel bir görüntü ve beceriyle dört ayaklarının üzerine muntazam düşüşler yapsalar da bu her düşüşün zararsız olduğu anlamına gelmez. Yüksekten düşmek kediler için neden tehlikeli? Kediler hep dört ayak üzerine düşer, bir şey olmaz düşüncesi çok yaygın ama tamamen yanlış bir bilgidir. Bu konudaki gerçekler ise şu şekildedir. Kediler kısa mesafelerde reflekslerini tam kullanamazlar ve ters düşebilirler. Çok yüksekten düştüklerinde havada daha fazla zamanı olduğu için vücutlarını ayarlayabilirler ama bu kesinlikle zarar görmeyecekleri anlamına gelmez. Balkon ve pencere kazaları ölümcül olabilir. Kedi ne kadar deneyimli olursa olsun her zaman hata yapma ihtimali vardır. Veteriner kliniklerinde sıkça gördüğümüz düşme kaynaklı kazalar ise şu şekildedir. Kırık kemikler, özellikle çene, ön bacak ve kalça, iç kanama, omurilik ve beyin travmaları, akciğer yaralanmaları. Kediler için nasıl önlem alabiliriz? Kedim hiç düşmedi diye düşünüyor olabilirsiniz ama bir kere düşmesi bile felaketle sonuçlanabilir. İşte alabileceğiniz önlemler. Pencerelere ve balkonlara kedi koruma ağı takın. Cam kenarlarında dikkatli olun. Kediler bazen ilgilerini çeken bir şeye odaklandıklarında yükseklik algılarını kaybedebilirler. Balkonda gözetimsiz bırakmayın. Sonuç olarak kediler süper kahraman değiller. Evet, kediler muhteşem reflekslere sahiptir ama bu onların kırılmaz veya zarar görmez olduğu anlamına gelmez. Onları korumak bizim sorumluluğumuzdadır. Peki siz kediniz için ne gibi önlemler aldınız? Yorumlara yazın lütfen. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.